Merhaba arkadaşlar, Filmdooturkey.com sitesiyle tekrar karşınızdayım. Bu sefer bu videoda çekim kanıtını size sunacağım. Arkadaşlar sabah öğlene doğru ben buna çekim kanıt talep oluşturmuştum. Çekim hesabıma yattı. 212 lira çektim. %5 kesintiyle 201 lira tutarında para yattı hesabıma. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şurada şöyle göstereyim. Takım dedikten sonra burada komisyonunuza her yatıran referansınızdan komisyon alıyorsunuz. Burada birikiyor para. Burada biriktiğinde para çekme diyorsunuz arkadaşlar. Burada 100 ve 100'ün katını çekeceksiniz. Bilginiz olsun. 24 saatte bir kere. Burada bakiye çek dersem ben 266 liradan 200 lirasını çekecek. Bakiye çek dediğimde şimdi ben çektiğim için hata verecek. Bunu şuradaki ana hesabımıza aktarıyoruz. Şuraya aktarıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hesap bakiyesini aktarıyor. Ondan sonra oradan da bankaya çekim talebi oluşturabiliyoruz. Şu anda site ödeme yapıyor. Site scam değil, bilginiz olsun. Hoşçakalın.